Evet, transkripsiyon harflerini bir metin örneği üzerinde göstermeden evvel şöyle bir hatırlayalım. Ee, bilindiği gibi elif harfinin pek çok karakteri karşılayabilme özelliği vardı. Bunu burada görebiliyoruz. Dikkatlice bakalım. Evet, hemzenin apostrofa benzer bir işaretle gösterildiğini, zatın ise üstü noktalı Z veya altı noktalı D olarak gösterildiğine dikkat çekelim. Genel itibariyle kalın olan bir ses varsa, mesela T gibi altına nokta koyuyoruz. Kafın da altında nokta bulunur. Ayın ters apostrof şeklinde düşünülebilecek bir görünüm arz ediyor. Peltek olan seslerde peltek S'de olduğu gibi altında çizgi görüyoruz. Peltek Z'de de aynı durum söz konusu. Kef işaretinin Türkçe yumuşak G, nazal N ve G seslerini karşılayabildiğini de unutmayalım. Türkçe'de tek bir H varken e, Arapça ve Farsçanın tesiriyle H ve H'nın da e, Türkçe'de kelimelerde kullanılarak gösterildiğini hatırlatalım. Hırıltılı H yani H görüldüğü gibi altında yuvarlağımsı bir çizgiyle gösteriliyor. Vav harfinin de e, yelpazesi oldukça geniş görüldüğü gibi. Keza Y harfinin de, çünkü bu sesler, bu karakterler hem sesli harfleri hem sessiz harfleri karşılıyor. Bir de vav-ı madulenin e, yani yazılmayan e, ancak yazılan ancak okunmayan bir vav harfinden bahsedilir. Bu da şekilde görüldüğü gibi gösteriliyor. Şöyle genel bir tekrar yaptıktan sonra metin üzerinde transkripsiyon alıştırması yapabiliriz. Transkripsiyon fontunu yükledik, harf atamasını gerçekleştirdik. Şimdi bir metni transkripsiyonlu olarak yazmaya başlayalım. Bunu yapmadan evvel ilgili fontu seçmemiz gerekiyor. Malum Oktay New transkripsiyonu seçmiştik. Bundan sonra e, harf atamalarını gerçekleştirdiğimiz tuşlara basarak metni rahatlıkla transkripsiyonlu olarak yazabiliriz. Görüldüğü gibi Nazire-i Nesimi. Yüzün mushaftır ey ruhu musavver diyor. Yüzün mushaftır. Transkripsiyon fontlarıyla e, yazsak dahi özel isimleri büyük yazmamızda bir mahzur yok. Daha sonra ey ruhu Musavver. İkinci kısım Arapça. Teala. E, ayın harfini ben e, seçerken C T R L ve iki tuşuyla, hemzeyi ise alt ve iki tuşuyla atadım. Bir de vav'ı ma'duli'yi gösteren işaretimiz var. Onu da C T R L ve alt yapıp iki tuşuna basarak, iki tuşu malumunuz aynı zamanda apostrof işaretini çıkarır. Teala şanuhu Allahu Ekber. Evet, ikinci beyte geçelim. İkinci beytte şair sekizdir kapısı cennatü adnın, kapısı cennatü adnun. Burada Arapça bir ibare var. Bunları italik göstermekte e, bize kolaylık sağlar. Bu kısmın Arapça olduğunu bu sayede anlayabiliriz. Yani iktibas sanatının yapıldığını da bu şekilde tespit edebiliriz. Devamında ne diyor şair? Bakalım. Kaşunla kirpigün büyük olduğu için hem shift'e basmamız icap ediyor. Kir, pi, gün. Nazal neyi de C T R L N şeklinde atadım. Zülfün muammer. Zülfün muammer. Evet. Devam edelim. Elem neşrah saçun. Bu da Kur'an-ı Kerim'den bir ifade. Satır bittiğinde italik yapacağım o kısmı da. Ve şems yüzün. Kur'an ayetlerine iktibas yapıyor. Tabi transkripsiyonda bazen e, otomatik olarak düzelttiğini bilgisayarın hesap etmemiz gerekiyor. Sık sık geri dönüş yapıp bakmamız icap ediyor. Boyun Tuğba lebindür abı Kevser şeklinde transkripsiyonu gerçekleştirdik. Devam edelim. Meger şem-i tecellidir cemalün.
Şem'i tecellidir cemalün ki nurundan cihan oldu münevver. Diğer beyitte ne söylüyor? Ser, a, ser. Farsça ifade bu a'ları e, ikileme suretinde kullanıyorsa bu yapıyı tire ile gösteriyorum. Nuru mutlaktur. Evet, tığlara, kaflara dikkat edin. Mutlaktur. Vücudun ne mahiyetsin. Ey mahı mutahhar diyor şair. Evet, otomatik düzelttiği için bunları gözden geçirmemiz icap ediyor. Son beyitte şair ismini anıyor. Nesimi'nin sözü haktur, sözü bil. Hak burada gerçek anlamında. O yüzden küçük harfle yazacağım. Haktur, sözü bil. Ki hak. Burada ise Allah'ı kastediyor. Haktur. Kim? Anın dilinde söyler. İşte transkripsiyon e, fontları atandıktan sonra e, biraz da çalışma sayesinde klavyenizi geliştirebilir ve siz de aynı şekilde transkripsiyon yapabilirsiniz. Dediğim gibi otomatik düzeltmelere mutlaka dikkat edin. Ona göre e, sağlıklı bir şekilde e, transkripsiyon yapmaya çalışın.